Şanlıurfa'da tamamı işten çıkarılan tekstil işçileri haklarını talep etmek için fabrika önünde toplandı. Jandarma ekipleri fabrika çevresinde geniş güvenlik önlemleri aldı.
Şanlıurfa ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren tekstil fabrikası, yanlarında çalışan yaklaşık üç yüz personele iki Ekim Cumartesi günü on sekiz kod ile işlerine son verildiği ile ilgili mesaj atıldı.
Gelmişler adamlar, altı yüz kişi gelmiş burada, jandarma çağırmışlar, elle eylem yapmasın, konuşmasın.
Atılan mesajlarla işlerinden çıkarılan üç yüz personel, kayıtlı oldukları DİSK Tekstil İş Sendikası ile bir araya gelerek fabrika önünde toplandı. Fabrika önünde protesto yapan kalabalık grup adına basın açıklaması yaptı.
Yani ben kendim de sonuna kadar ben hakkımı alacağım. Beni öldürsen de hakkımı alacağım. Sen burada benim bırakmazsa fabrikayı beni öldüreceksiniz. Öldürün.
Açıklamayı üç yüz personel adına DİSK Gaziantep Bölge Temsilcisi Mehmet Türkmen yaptı. üç yüz işçiyi kapı önüne atmak kalmıştı. Onu da yaptıklarını ifade eden DİSK Gaziantep Bölge Temsilcisi Mehmet Türkmen, üç ay önce sendikamız örgütlendi ve yaklaşık bir ay önce de yeterli yasal çoğunluğa ulaşarak bu fabrikadan yetki aldı.
Aldığımız Uğur Tekstil Fabrikası, Akdeniz Konfeksiyon ve Hazır Giyim İhracatçıları Birliği Başkanı olan Hayri Uğur'a ait olan bu fabrikada üç ay önce sendikamız
Fabrikanın patronu, müdürleri bu fabrikadan örgütlendiğimizden beri her yolu denediler. Sendika örgütlemeyi engellemek için her yolu denediler. Yani Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın bize vermiş olduğu bir hak olan sendikal örgütlemeyi engellemek için üç yüz işçiyi kapı önüne atmak kalmıştı, onu da yaptılar dedi.
Selahattin Demirer. Yaklaşık iki senedir Uğur Tekstil Fabrikası'nda çalışmaktayım. Ee, dün akşam gelen mesajla e, işten çıkarıldığımızı öğrendik. Ee, bunun sebebini öğrenemek bir türlü. E, fabrika yönetiminden herhangi bir açıklama olmadı bize. Ee, neden işten çıkarıldığımızı öğrenmek istiyoruz. Haklarımızı alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Onları öğrenmek istiyoruz. Ee, şu an e, devletin e, güvenliği, e, polisi, askeri, itfaiyesi, işte şey, jandarması, güvenlik özel harekatları, yani burada işçinin önünde barikat kurulmuş vaziyetteler. Yani bugüne kadar işçinin önünde herhangi bir barikat kurulduğu görülmemiştir. Yani biz buraya bir kavga niyetiyle gelmedik. Herhangi bir sıkıntı çıkarmaya gelmedik. Sadece haklarımızı istiyoruz. Yani başka bir şey istemiyoruz. Neden işten çıkarıldık? Ee, işveren tarafından yani işimizin feshedilmesinin nedenini sadece öğrenmek istiyoruz. Yaklaşık iki yıldır buradayım hemen hemen. Tamamen iki yıldır buradayım. Ee, bütün haklarımız şu an içeride. Alamadık. Herhangi bir açıklama yok. Yani bekliyoruz şu anda. Yani herhangi bir kötü niyetle de buraya gelmedik. Sadece ekmeğimizin peşindeyiz.
Devlet kimdir? Benle seniz. Kimse yabancı yok. Bizim paramızı verecekler.
Ee, Uğur, Şanlıurfa Uğur Tekstil'de çalışıyorum. Biz burada iki yıldır neredeyse çalışıyorum ben. Biz hafta sonu Cuma günü fabrikayı kapattıktan sonra, iş bittikten sonra eve gittik. Hafta sonu birden bize mesajlar gelmeye başladı. Çıkışımızın verildi. Kimisine ayrı mesajlar gitti. dört Ekim'de kapatıldığını bir süre bir süre içerisinde. Kimisine çıkışı direktmen verildi. Ve hiç kimsenin izni olmadan, hiç kimsenin imzası olmadan, haberi olmadan herkesin çıkışı verildi. Ya bu kanunlara bile aykırı olan bir şeydir. Ve burada biz burada mücadelemizi vereceğiz. Hakkımızı alana kadar da devam edeceğiz.
Bakıyorlar kiracılar, e, eve bakamıyorlar. Kaç e, tazminatı vermem.